Birinizi alayım. Isaac, Furkan.
Şampiyonum yok abi.
Aa Kaysa.
Isaac, Isaac.
Kaysa Kaysa.
Kaysa.
Trollüyoruz ha Isaac.
Ya hayır, Ezreal'a karşı alınıyor oğlum.
<laughs> İlk oyunun günahı olmaz mı Isaac?
TP olsa almaz mı?
<laughs> Bana Azir al Isaac.
<laughs>
Abi ilk oyunun günahı olmaz gaming mi?
Azir mi? Trollüyoruz demek Uğur. <laughs>
Uğur'un Azir öğrendi yalnız Azir'i Uğur.
Adam kayısı aldı amına koyayım. Adam kayısı aldıysa bana şey oynatamazsınız. Ver Azir'i ya.
Ya, ya bir dakika.
Çek Morgan'a bir de.
Ryze alayım sana.
Abi ben Yone aldım bu arada ilk oyun. Okey miyiz?
Tamam.
Aldım.
Ne istiyorsun Uğur?
Sen bana Azir al. Siz hepiniz tryhard pick yapın.
<laughs>
Zaten öyle yap.
Aynen.
Heh, gene no CC. Oo.
Bizim komp berbat oldu.
<laughs>
Harbi berbat.
Lan nasıl berbat oldu? 10 numara oldu lan.
Bence de 10 numara ya.
Lan yavrum, sanki ben buraya Orianna alsam bir anda şey olacak. Benim takım kompu iyi olacak.
Abi bari supportumuzu Morgan almayak ya.
Tank mı yapsaydık?
Ya Furkan bravo al, bravo kanka.
Nautilus olabilir.
Sonra alacağım.
Arkadaşlar yeni sponsorumuz Gaming Gen TR'ye bir göz atın. Fiyatlar çok ucuz, harbiden ucuz yani. Gidip bir bakın. Oyun bilgisayarından aksesuarlara, ekipmanlara kadar her şey var. Yakında da çekilişlerle karşınızda olacağız Gaming Gen TR'den. Öykü Bulut 4. ay. Abi bu ay sonu veya bir dahaki ay başı çekiliş var mı demiş.
Grandmaster'da.
Var. Bu ay sonu da var. Ayın ortasında da Gaming Gen TR'nin çekilişi olacak. Bilginize. Bu oyunu YouTube'a çekiyor muyuz?
Ya sanki. Late invade.
Çekmeyelim bunu. Bu normal olsun.
Late invade.
Bu ilk oyun, ilk oyun.
İlk oyun
Yapar
Sonrakileri çek.
çünkü. Bunu büyük ihtimal biz kaybedeceğiz.
mıyız bir late invade?
Bunlar var ya.
<laughs> Adamların hepsi D2, D1 bu arada ona göre.
Bak bu level 1'imiz çok iyi bu
Harbi mi?
Vallahi.
arada. Deniyorum sonra bir ara. Tamam bir de gel.
Eraycım hoş geldin kardeşim. YouTube
Gel.
Aldı çıktı.
dediler geldin demişsin.
Yok yok.
Hoş geldin.
Zor zor. Ben şu Gromp'u alıyorum. Sonraki wave dive'layalım.
Bak canını azalttım Ati adamın.
Okey, sonraki wave dive'lıyoruz.
Adam base'e gidecek ama. Pushluyorum. Ati şu an attık attık atamadık bitti.
Geldim geldim. Go go.
E yok bende.
Attık attık. Go.
Kim tanklıyor?
Bekliyorum seni. Sen.
Lucian geliyor, Lucian geliyor.
Tanklayamadım Ati.
Eyvah öldüm ben.
Lucian geliyor, Lucian geliyor. Ben de geliyorum. Bana doğru kaçmaya çalış, tamam mı?
O adam ölmez la.
Nasıl kaçacağım oğlum?
Koşuyor muyuz?
Burada, burada Lucian.
Bitirelim bitirelim.
Q'lu Q'mu yap yani duvardan.
Ezreal şimdi base attı.
Lucian'a giriyorum.
Kazanamayız ona göre.
Orası muz bu arada.
Tamam gir.
Aa, atmamış. Çok iyi.
Aa.
Ah tamam bu kadar çıktı Uğur.
Ben base'i koydum Isaac.
Koşuyor mu? Ama uzağım. Ama uzağım.
Nunu gelebilir base'den.
Benim için Word oldu bu bayağı bence. Kerim Uslu, Legenwind, Bidokial,
Bunu gelecek sana, ben arkandayım.
Ben koçum.
Gas, Ghost of Lust. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Flash'ı var mı onun?
Flash'ı yok, varmış. Artık yok.
Isaac bir fear alamadığı sürece iyi.
Helal Ati.
Harikasın.
<laughs> Helal abi.
Oradan bota bile
O Nunu bize gelebilir Isaac
Bu
gelirim.
Isaac.
Nunu bota gidiyor.
adam beni kesmeye çalışacak. Ignite'ı var mıdır ya bu herifin?
Nunu bota geliyor, dikkat edin.
Yoktur ya kanka bence.
İyi girse.
Kaçtınız mı? Çok iyi.
Tamam bu aralar deneyebilirsin.
Kaç. Çok çok iyi.
Lucian'a dikkat edin.
Ben
Red'den sonra
Ben pickaxe'i bitirdim, geliyorum.
aynen red'i alıyorum. Top'ı deniyorum.
Okey.
Ignite'ı varmış abi adamın. Abi ilk oyunun günahı olmaz
Dive atarlar mı?
Yok yok, bilekler.
abi.
Yok.
İlk oyunun harbiden günahı olmaz chat.
bak wave'e bak.
Geliyorum bir de.
Bu Garen beni
Bir
O
Okey.
atamazsa.
tamam.
Ignite
Çıkalım çıkalım.
Lucian
olduğu için yener.
Buradan kaçmak lazım.
geliyor, TP bakacağım.
Aynen buradan kaçmak lazım.
İyiyiz biz, iyi.
Garen mi yürümüyor, tamam.
İyisiniz değil mi?
İyi iyi.
Bence oynayalım oynayalım ya. Bırak gelsin Lucian. Bak şuraya attım TP.
Ben ölürüm kanka burada.
Yavaş oynayın.
Ben net öleceğim.
Yok.
Yo yo tamam. Bunun şeyi gelecek şimdi.
Adamların tam power spike'ı şu an.
Siktir git oğlum, yat aşağı. Garen öldü.
Helal.
Bak buraya bak bakayım.
Garen ölüyor.
Aa Kaan geliyor mu bota? Şey yapacağım. Rift açacağım bota. Garen'in bir şeyi var mı?
Tamam olur.
Biraz daha vursana kuleyi.
Garen'in flash'ı yok.
Ya da sen de base at ya. Çok tempo kaybederiz.
Ati benim bir plate alıp atmam
Isaac, benim dönmem lazım.
Ben kaçtım, ben tutamam hiçbir şekilde, bıraktım kuleyi.
lazım.
Tamam o zaman ben alacağım kuleyi. Bota geliyorum.
Bir plate sadece. Sonra belki top'a bakabilirim, bilmiyorum.
Bota move atın. Bota move atın kanka. Direkt kuleyi alacağım ben.
Ben attım base'e.
Top.
1800 PD bitti benim.
Ha tamam. Ben aldım. Ben aldım tek kuleyi.
Aa Garen burada lan.
Ben alırım tek kuleyi.
Biz nereye Furkan?
Geliyorum ona, geliyorum.
Aa ölmedi lan. Adamın hiçbir şeyi yok.
Kaza belaya. Aynen.
Kaan. Tık helal lan.
Al.
Nice. O rift'te vurdu mu çok iyi olur.
Aynen. Kaza bela yaşadık yine.
Biraz erken vurabilir mi?
Vur.
Kuleyi biz alalım ilk.
Vurdu vurdu. Allah Allah.
Patlatın hadi siz.
Helal.
Nice.
Bir wave daha, bir wave daha.
Bir wave daha.
Ben
Sen pushla, ben base atayım.
O öldü mü?
Koşuyorum bir de.
öldüm
Koşuyorum bir de,
Lucian
öldüm.
koşuyorum.
sikecek orayı. Helal Isaac.
Buna koyayım. Ben mi öldüm ya?
Garen orada.
Aa.
O hepimiz mi öldük?
Ezreal 5 canla kaçtı ya.
Harbiden.
Of.
Mid'de kesebileceğim biri var mı?
Adamlar sadece grup oluyor.
Abi buradalar.
Biz bir arama bırakalım ya. Adamlar zaten çok farm kaybediyor.
Nunu bizim Blue'yu alıyor.
Aynen.
Tapa biri geliyor mu?
Yok yok. Belki Ezreal ama onun da bir canı vardı base atmasın.
Mid kule gitti.
Bu beni öldürür mü Lucian?
Ha, zor yani.
Yok. Her şeyi kaçırman lazım.
Düşünebilir.
Ben bu Lucian'ı kesmeyi deneyeyim mi ya?
O Gragas top'ta mid
Biraz vurabiliriz bunu icabında.
Kuleye vursanıza.
kulesine bırak.
Vur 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 vur.
Ben karşı side, karşı jungle'a gidiyorum bot side'a.
Okey.
Nunu nerede?
Burada midde
Mid'de.
Burada.
midde.
Mid'de.
Ben bunları tutarım.
Uğur eğer orada Gragas devam ederse teleport atacağım. Şu teleportumu kullanayım artık istiyorum
Garen'i yakalayalım.
Yukarı doğru kaçacak büyük ihtimal Garen.
ya. Teleport var hatırlayın.
Vision'ı al.
Aa geliyorum.
Kes kes.
Tapa TP attım. Tapa TP attım. Tapa geliyorum Uğur.
Tamam biz Garen'ı keseceğiz galiba ama emin değilim.
Yavaş ama.
10 yıl sonra keseceğiz.
Ya bunu çok uzun sürecek kesmemiz ya.
<laughs>
Ne yaptı adam kule kule adama vuruyor.
Bir tane Q. Bir
Siktir. Helal.
tane slow attım.
Aha.
Yok yetmiyor ya.
Helal oğlum. Damage yok, damage yok kanka. Helal lan sana.
Kesemedik ama.
Aa.
Buraya oynarız bu arada.
Hadi.
Bana oynarız.
Helal lan sana.
Helal Kaan.
Yanındayım.
Ultisini dojla onun. Oy! Dojla. E! Vurursun.
Kanka.
Ay!
Ne oluyor oğlum yukarıda?
Elwind
Hiçbir
Yukarıda ne oluyor?
Kaan
Baba
şey öldü.
montaj mı çekti?
nerede? Gelsin.
Ben Rift'i alıyorum.
Söyle.
Riot Games ne kadar ilginç bir şirket ya.
Güzel valla.
Yasuo banlanıyor diye bir tane daha Yasuo çıkarıyorlar amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Bu nasıl bir vizyon lan?
Yasuo'ya çok benziyor mu ya?
<laughs>
Bilmiyorum ki.
Da ben
Buradayım hala bu arada.
Kaçtım da 10 canım var.
Biraz yavaş oynamamız lazım sadece. Drake var. Drake var.
Drake'e yapacak.
Benim TP'm var. Yo yo yapmayacaklar. Gitseniz oğlum. Bak yapmıyorlar, yapmıyorlar.
Aha.
Aha. Kaan güzel girdi.
Çok iyi iş.
Nice.
Attım orayı.
Çek Graves'i öldür Ezreal'ı helal.
Ezreal helal helal.
Lucian'ı yok.
Şuna şuna.
Luci Luci Luci.
Aa şuna. Ben bunu sikerim bu arada beyler.
Luci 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 Luci.
Tamam ben bunu siktim beyler.
Helal
Nice.
Luci'yi bul Luci.
takım.
Direkt direkt direkt.
Luci nerede?
Kaçtı. Mid'e gidebilir şu. Aha burada burada burada.
Aha burada burada.
Ben mid'i alıyorum. Drake'i vermeyin ama lütfen.
Tamam ben Drake'i aldım aldım.
Bir de iki çalamaz ya.
Tamam, ben bunu öldüreceğim.
Aldı.
Çalamaz.
Ben de geliyorum o Lucian'ı kovalamaya.
Oyalayacak. Aha.
Flash yok, flash yok. Alayım mı kill'i?
Al oğlum al al.
Al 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 al. Çabuk alın da asist alayım ben de orada.
Okey. Bunu bana salsana kanka.
Helal.
Oy, asisti de aldım.
Tamam.
Tamam base atıyorum.
Black Clover kastan İyi misin dedim ben.
Ay ne gerek var dedi.
Elwind Yonesi taşıyor ya bugün bizi.
Oy, o değse var ya.
Şu kule kule kule.
Vuralım. Vur vur vur.
Ya benim bir tane riftim var.
Kule cevap ver.
Lan ay W'ye basamadım ama çok bokunu çıkardım yani.
Ah be.
Ay helal oğlum.
Base'i koydum. Base'i koydum.
Helal.
10 flash yok Ati. Uf.
Helal Ati.
Tam bunun da flash yok. Ama ultisi de yok.
Bolçuka.
Lucian burada.
O da öldü, o da öldü. Öldür onu.
Ati onu bırakmaz.
Onu da mı?
Isaac, Isaac oy.
Onu da mı?
Onu da alırsanız.
Adam beni bıraktı la. <laughs>
<laughs> Oy.
Oğlum İshak ölüyor lan ha? Helal. İshak öleceğim, kuleye öleceğim.
Ay. Gel tanklayayım. Gel gel tanklayacağım.
Aldım aldım.
Bekle bekle.
Dualarla hayattayız.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bekle bekle diyor.
Helal.
Hop hop.
Aa, topu çek.
Dur, adamlar full AD'ydi değil mi?
Bak bak. Bu ne yapıyor ya?
Adamlar full AD ise şunu aldım.
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor?
Ne yapıyor bu harbiden ya?
Bu ne yapıyor?
Evet. Zaten.
Trollüyor trollüyor.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Tamam. Hadi bir lavallik yapalım.
Ultim var.
Tamam, Kaan montajı çek orada.
Alır.
Ay lan onu nasıl yetişemedim?
Lan.
Tamam, adam.
Yem belanı yeter ya. Koru beni.
<laughs>
<laughs>
Kaçtı.
Allah Allah. Kaan buraya bak, buraya bak.
Bir kill alacak.
Kaan ananı
Kaan direkt solo queue smurf diyor.
Ben direkt adamları kesip kesip duruyorum.
Biz ölüp duruyoruz.
Tamam helal olsun.
Kaan.
Kaan koru oğlum Furkan'ı. Aha.
Bakmıyor ki adam TP falan. Dümdüz dalıyor heriflere. Helal.
Ay.
Öldücü yok onun. Hadi.
Aa öldü.
Ay, ay, ay.
Lan oğlum bir şeyler.
Kanka Furkan Braum'u leş
Kanka ne veriyor?
<laughs>
ya. <laughs>
<laughs>
Kanka ne yapayım buramla?
Hadi İshak.
Ay, ooo Doja bak Isaac.
Furkan buraya oynayalım abi.
Oğlum Furkan
Ben
Furkan değil Uğur,
yok mu benim o.
base'de.
oynamamız lazım.
Azir oynuyorum diye immortorum sandım beni kanka.
<laughs>
<laughs>
Şş, gel gel bak bak. Oo!
<laughs>
Tamam.
Oğlum bu halay ne?
Kaç kaç oy kaç.
Kanka gel 2v5 kanka 2v5.
<laughs>
Helal.
Hadi oy hadi.
Yok. Olmaz orası.
Ati bu kadar çıkıyor benden.
Bu kadar beyler.
Oğlum Furkan Braum'la böyle bizi koruman gerekmiyor mu kardeşim? Hani sen adamlara gidip kalkan açıp yumruk falan
Kanka birlikte oynarsak koruyacağım.
Beyler bu arada.
atıyorsun.
Onu ben size bir şey geçeyim. Not.
<laughs> Abi ne iş dediniz?
Uğur geldim abi. Geldim bu arada.
Koştum öldüm direkt ya.
Uğur buraya bakıp Drake çıkacak abi.
Kanka
Yok bakamam oraya.
Drake'de var ya bizi patates ederler bu arada şu an.
Ama Drake
Dur bakalım.
çıktı.
Bence yok oğlum. Yone mone güçlü kanka.
60 saniye ultim.
Ben burayı çektim Drake'i abi, takım lazım. Ati geliyor mu?
Geliyorum geliyorum.
Geliyoruz geliyoruz.
Ben de geliyorum.
Abi Isaac'le şey tanklasın Furkan.
Ben mi?
Aynen.
Oğlum ben az önce siz baron diye götürdünüz öldüm orada.
Garen burada bana.
Kaan? Oy.
Bak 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 bak. Oy!
Gelirim kanka.
Lütfen takım helal. Helal size be.
Kaan Smurf'ü koydun orada.
Devam kanka.
Aşkım.
Buna var mı?
Smurfliyorum oyunları.
Q yok.
Ben bunu aldım aldım.
Kanka var mı ona?
Bu salağı alacağım ben.
Drake'i aldık mı? Almadık.
Aldık aldık.
Yok Drake almadım.
Onu ben yaparım.
Onu da onu da. Gel gel.
Kanka ona zor ya.
Ben midi itiyorum.
Benlik bir şey yok. Bir hit.
Ona zor zor kanka.
Oğlum bence keseriz bak şimdi.
Tamam şu
Hazır mısın?
Bak bana.
minyonlar gelsin. Gel okey go.
Oğlum 3v1 atacak mı o adam?
Patates etti bize.
Yok yok.
Yok ya.
Her şeyini attı ben.
Oy.
Attı amına
Tamam.
Attı
koyayım herif.
Her şeyini attı gayet iyi.
amına koyayım.
Biraz laubalilik yaptık orada ama.
Hiç sıkıntı değil.
Olsun, NT kanka.
Ben çıkıyorum abi.
Sen öldün sen öldün. Oo yoksa Elwind yönesi 3'e 1 mi?
Ah W'yu kaçırdım.
Ay.
W'yu kaçırdım.
Isaac intihar etti. <laughs>
Orada. <laughs>
Hayır. Aç.
Bir tane
Isaac
Tamam İshak kaçar.
vurursa of Isaac
toparlar orayı.
Minyonlar geldi.
APM God. Bir tane daha Isaac. Ama adam yuvarlayacak.
Bak geliyor mu buna?
Bir anda yo yo satmıyor.
Aa ben double atacağım.
Ati doğunca TP basacağım.
Sattınız.
Yok kanka sattım kanka.
Sattık.
Oğlum ebenin amına doğru.
<laughs>
Baron gidecek.
<laughs>
Baron. Alo.
Ati beni niye öldürüyorsun?
Baron baron baron.
Ama orada ben
Yat oğlum Isaac.
Baron.
Kaan oyun yine bize kaldı kanka.
eğer yine sadakamızı verdik beyler, baron alıyorlar.
Donate'i attık.
Ver ver baronu.
Oğlum adamların itemları sağlam artık bu arada. Ben bayağıdır taba basıp bakmıyordum şöyle de çok sağlam duruyorlar.
Fena ya. Oğlum Luigi yok lan.
Oğlum ama bitti. Furkan, Q'yla çalman yok
Furkan çaldı onu bu arada.
He çaldım.
mu?
Ya
Aynen. Küre.
Bak ben hissettim.
hadi.
Ah.
Ah.
Kanka.
Yakındı.
NT.
Bloklamasa
Nice
<laughs>
bendeydi.
try, nice try.
Bunu sal bana kanka. İtem bitecek.
Tamam. Ya bana, ben ne yapayım?
Başka türlü salmıyor. Hiçbir zaman ya kayıp Kaan'a yalan atıyorum item bitecek diye.
<laughs>
Yoksa direkt dalıyor kanka.
<laughs> Abi biraz şimdi beraber takım savaşı yapmamız lazım. Combo.
Beraber takım savaşı yapmazsak GG bu. 5. 5'e 5 lazım bize.
Bu arada
Bak teleport bakayım. Arkaya attım Uğur.
ben
Arkaya attım.
Oğlum dur Braum yok tamam.
oğlum
Bir tık sıkıntı galiba ama.
Biraz yavaş oyna. Bak geliyoruz biz. Ben aldım bunu. Bunu aldık.
Abi boş ultiydi bu.
Go go. Go go.
Sisi. Garen ıslanla, Garen ıslanla.
Garen Garen Garen.
yok yok.
Bana yardım. Alo.
Geliyorum.
Helal bu arada.
Nice.
Yavaş yavaş yavaş. Slow slow slowly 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 slowly.
Arkadan Garen geliyor.
Yardım yardım.
Ha,
Anam patladım amına.
kanka şu an
Garen'in flash'ı yok.
Ben lifesteal atıyorum.
Ben öldüm.
Oğlum kayıp mı ettik? Oğlum
şey yapalım.
Evi aldı tamam, güzel güzel.
ben ultiyi bu arada bayağı kötü R bastım. Ben bunları
Bayağı
Lan benim de TP'm var da 10 saniye.
oyalıyorum ama.
Onları şuraya falan TP atabilirim de ultim yok.
kanka, ay kovalak kovalayak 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 geldim.
Hafif hafif kovala, hafif hafif kovala 10 saniye. Hafif hafif şey böyle chill kovalayın. Birazcık chill kovalayın. Bak 3, 2, 3, 2, 1 attım.
Çıktım ben, çıktım ben. Aldık onu, aldık onu, helal.
Ben attım. Ben attım TP. Devam devam.
Devam devam.
Neredeler ki? Aa, Uğur'a gidiyorlar, Uğur'a gidiyorlar.
Uğur sağda giriyorlar Uğur.
Koru. Ananı.
Bu çocukların hepsi.
Değil mi?
Küfür et.
Are you player Gragas?
<laughs>
Are you big player? Çocuğu bana E atıyor.
<laughs>
Dönelim bence direkt.
Geliyorum Kaan. Ulti attım kanka ona.
Oy.
Kanka bunu da kes.
Devamsa devam.
Go go go, kestin onu. Bitiririz lan belki.
Helal.
Helal.
Bitir bitir bitir. Helal helal helal. Bitirin beyler.
Helal.
Ama doğuyor. Bitmez bence ama.
Abi
Drake alalım.
Bilmez lan.
Drake, Drake, Drake,
Ne
Drake, Drake,
Drake, acil
Yok, yok.
Drake, Drake, Drake.
Drake'e dönmemiz
Drake, Drake, Drake.
Evet direkt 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 direkt.
lazım.
Drake, Drake.
Çabuk 10 saniye Drake.
Ben yokken daha iyi oynuyorsunuz.
Kanka şu scuttle'ı salsan 16 olacağım kanka.
Yalana bak. <laughs>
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 Tamam.
Tamam, güzel şey yaptık bu arada.
Bunda 16 oldum mu?
Oh, oldu.
Oldum.
Adamlar da life.
Sonraya sakın Q atma Ati.
Tamam. Ama kanka net çok tatlı durmuyor mu kanka?
Adamsın adamsın.
Bak tam <laughs> bak
Abi aa anam at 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 amına çocukları.
Johnny.
kanka tam <laughs> şu kadar.
Şey geliyorum Furkan. Furkan stun at, stun at, stun at.
Bunlar tam çocuğu. Ulan gitseniz oğlum fight.
Oha, hepsi orada, hepsi orada, dikkat.
What ne oluyor? Kanka yavaş oyna yavaş oyna, geliyorum.
Tamam tamam.
Geldim, geldim, geldim.
Luigi veya Ez.
Geldim, geldim.
Luigi Ez.
Buna bin kanka, geliyorum.
Luigi Ez.
Bak ez.
Luigi Ez
Aha.
Ez arkadan vuruyor.
bak Ez Luigi bomboş. Ez Luigi bomboş vuruyor.
Kanka kite'layın kite'layın kanka. Arkaya kite'layın. Geliyorum.
Tamam, çok güzel, harikasınız. Bak Gra geldi Gra.
Garen'in flash yok, Garen'in flash yok.
Aldım onu da, aldım onu da.
Gra hadi oğlum Gra.
<laughs> Hadi hadi.
Hadi Ati.
Biri wave'i temizlemesi lazım Ati.
Ati onu aldın.
Bende bende kanka.
Tamam, Ati aldı.
Şansı yok kanka. Şansı yok kanka.
Şansı yok.
Şansı yok kanka adamın.
Tak.
Helal.
Oo.
Push mid.
Wave yok.
Bitmez, evet, wave yok.
Ben içine Isaac
Wave'leri falan alın. Wave'leri alın, kampları alın.
Ben Lucian'a koşuyorum.
tapa gel, tapa gel, tapa gel. Sen iyi bir alsanız oğlum siz.
O adam base'e koşuyor ya. Oğlum mid'den top dönüyor.
Alırız alırız.
Oo.
Bu arada mid'de baitleyebilir misiniz?
Yok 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 yok. Hiçbir şey yapamaz.
İyiyiz. 15
Burada ölmeyelim.
Makro olarak kaldım
saniye Nash.
Ölmeyelim beyler, Nash alırlar.
ya.
Ölürsek Nash alıyorlar kanka. Dikkat edin.
Peki bu mid'e girmemiz yok mu hiç?
Bunlar niye koşuyor bize ya?
Bana bir baksanıza.
Bence yok.
Bana bir bakın.
Bakıyorum.
Kaan.
Bakıyorum.
Bakıyoruz.
Of. Ananı Baron çocuğu.
Ultim ultim yok, ben yardım edemiyorum.
Tamam.
Baron'a mı girsek ya? Adamlar az.
Dön bir anda Baron'a. Baron'u dinle beni,
One shot
Bir anda bir anda.
dinle.
atarız bu arada.
Tamam, go Baron, go Baron.
Dön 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 dön. Baron'a dön, Baron'a dön, Baron'a dön. Sonra beni izleyin.
Ezreal'da GA var.
Tamam mı? Bak fight yapacağız.
Ezreal'da GA var.
Tamam gir Baron'a, fight yapacağız. Girin Baron'a, bana baka durun.
Tamam, baka duruyoruz.
Gözüm sende Uğur. Çak drift'i.
Oğlum oradan gelecekler mi ki?
Kanka 3 aydır smite atmıyorum beyler, uyandırayım bakın.
Burst'a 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 burst'a.
Tamam, biz bunu aldık galiba,
Salaklar
Gelmiyorlar, gelmiyorlar,
gelmiyorlar.
gelmiyor.
gelmiyorlar.
<laughs>
Ya. <laughs>
<laughs>
Garen ne yapıyor orada? <laughs> Tek at.
Abi şuraya bir tık dikkat.
Aha.
Aa ne oluyor burada?
Ne oluyor?
Evet, vurdum ona, vurdum ona.
Kanka kestik hepsini, kestik hepsini kestik.
Çıktım. Girebilirim tekrar. Yavaş ama.
Ölmedim
Helal
Ben giriyorum, ben giriyorum.
ölmedim.
Uğur. Koş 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 kovala.
Luci'yi öldürdüm. Blue'yu sal, Blue'yu sal, Blue'yu sal.
Can dolduruyorum oğlum orada. Ezreal nerede? Yukarıda mı?
Burada.
Slow yiyorum. G'yi aldık mı?
Aha Isaac, Isaac.
Aldık.
Nerede lan? Ha, kim o?
Edit gibi yok.
Garen, Garen.
Tamam öldü bu.
Ben sikeceğim
Gragas, Garen, Gragas,
Ay.
o Garen'i.
Garen, Gragas, Garen. Gragas hatta şurada.
Hadi sen devam ya oradan.
Ben devam ediyorum aynen.
Bizim.
Kaçar mı?
Ha, Garen nerede?
Garen kaçtı galiba.
Garen bot.
Birinin wave'i alması lazım oğlum.
Aa geliyorum lan.
Bu Gragas çok hızlı koşuyor.
Furkan, Furkan.
Ne yapıyorsun?
Tamam gel. Kanka flash'ı yok.
Oğlum adam hala ultisi duruyor ya.
Yapma Johnny.
Oğlum bunu.
Bitirir, bitirir, bitir Furkan, bitir. Şey Ati bitir Ati.
Bitiriyorum kanka, bitiriyorum.
Garen'e koşuyor.
Kaan nerede o?
Bak bak bak.
Bilmiyorum.
Kaan TP at, Kaan TP at, TP at, TP, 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 TP.
Kaan tipi, Kaan tipi, Kaan tipi.
Vur, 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 vur.
Geliyor
TP
Nexus, Nexus,
abi.
vur, vur, kulelere vur, kulelere vur,
Nexus, Nexus.
Ultisi yok, ultisi yok, ultisi yok.
kulelere vur. Vur, vur, kuleye vur, kuleye vur.
Oyna vur, oyna.
Bak Kaan Fountain'a girip adamları dive'la.
Ya.
<laughs> Vur, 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 vur. Kuleye vur.
Oy!
Oy.
Lan vuramıyorum.
Vurdum. Tamam.
Helal.
GG.
<laughs> Yenilmezler klanıyla ilk oyunun günah olmaz gaming yapacaktık ama yine yenilemedik arkadaşlar.
Kolay. <laughs>